Herkese merhaba arkadaşlar. Birlikte Minyon Rush oynuyoruz. Ve yani sevdiğim bir oyun, zor bir oyun, bir de kasılması kolay ama biraz zor olan bir oyun. Minyonları herkes bir çılgın hırsız filmini izleyenler bilir. Top. Bakalım ne oldu? Kapat. Minyon Festivali falan. Evet, şuradan ücretsiz sandık varmış arkadaşlar. Tamam. Devam et. Evet, hep böyle şeyler öneriyor ama biz almıyoruz. Hemen şöyle. Aha. Arkadaşlar şurada bir indirme var, yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Hadi koş diyelim. Karakterimizi hemen şuradan şnorkelci var. Mevcut personel. Yok, önerilerden değil. Derin dalgıççı. Dalgıç da olabilir. Evet, şunu kullanalım. Evet arkadaşlar. Aa, burada kötü minyonlar var. Biz de kötü minyona dönüşebiliyoruz. Kötü minyonlara vuracağız ve öldüreceğiz hepsini. Aşağıya düşüreceğiz. 100 tane muz toplayacağım. 200 tane muz toplayacağım. O ateş.
Evet arkadaşlar, birinci görevimizi çok kolay tamamladık. Birinci elimizi. Oh. Reklam geçti. Hemen hemen hemen. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok video gelmesi için bu videoya tam 20 like gelsin. Ve abone olup like atın. Ama yine de 15 20 like'da yeni video geliyor. Abone olup like atın. Bildirimleri de açın. Babayı çıkarmak istiyorum. Baba güzel karakter. Renk vermez. Arkadaşlar bir bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yükselteyim şunu ya da yükseltmeyeyim ya. Kart bir şey diye bir şey olsaydı babaya bütün kartlarını verirdim o karakterin. Babayla değiş tokuş yapmış olurdum. Alalım şunu. Minyon Festivali. Alalım. Oo, arkadaşlar bir video izleyeceğim ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuna parayı bekleyelim. Haydi. Koş. Şarkıcıyı seçeceğim. Şarkıcıyım ben. Ben bir şarkıcıyım. Guru'nun roketleri var bunda arkadaşlar. Özellikle Guru'nun roketleri. Niye ıslatıyorsunuz ya o güzel elbiseleri? Ah. Anam. Allahu Ekber. Ne oldu ya, uçaktı. 600 metreden koşuyoruz. Hayır, keşke olmasaydı, çıldıracaktı. Hiç olmaz. Hop, bunun roketleri. Wow.
Arkadaşlar Gora'nın roketleri çok hızlı. Fırtına gibi. Evet arkadaşlar, videoya atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi. 72 muz parası ama muz değil. Evet, 3 tane ondan. Arkadaşlar gelin 2 kat daha fazla alalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu oyunu hiç sevmiyorum. Çünkü hiç güzel değil. Yeni karakterimiz galiba açılmadı. Keşke baba karakterini alabilseydim. Başlayalım. Önerilen karakterlerden birini aşçıyı seçeceğim. Onun ıslansa da bir şey olmaz. Ama yanlış ıslanmayacağı bir yerdeyiz. Evet, burası geldi. Burası çok güzel. Elman çoban. Yeri. Hop, mahvettik. Of, alamadık biz be. Hoppa. Aa! Ne burayı sevdim. Boşluklar oluyor ve bakın hiç para alamadım. Bana çılgın artık. Hop Allah. Geri ver bana. Kalkanım patladı. Hop.
La la la. İşte biz de onlardan biri olduk. Güzellik var. 20 engelin üstünden atladım. 10 engel kaldı. Hop. 1, 2, 3. 3 oldu. Arkadaşlar ben buna para veririm. Tamamlayacağım. Sonuçta para bedava bu oyunda. Gerçek para vermiyorsun ama daha iyi şeyler kazanıyorsun. P3 seviye. La la la. Paramı harcıyorum. Hayır, aklım karıştı. Yine harcayacağım. Bana ne? <laughs> Kalkan. Arkadaşlar, dünyanın en iyi baba. Ve tamamlandı arkadaşlar. Videoyu atlayıp gelin. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hoppa. Açıyoruz. Evet, büyük baba geldi arkadaşlar. Büyük babayı açabiliyoruz. Büyük babanın kilidini açalım. Sonra da ihtiyaç gitsin. Ve 14. kademeye kadar geldik arkadaşlar. Pro muyuz? Proyuz. Şimdi bir kere de Büyük Baba ile oynayacağım ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Kumbara. Baş. Ne?
Hala. Ha. Arkadaşlar. Hadi koşalım. Bir kez de büyük babamızla koşalım. Büyük baba koş koş koş. Evet, büyük baba koşuyor. Koş koş koş. 16 saniye. Arkadaşlar yanlış bir şey oldu. Annem yanlışlıkla oldu ama. Bir de unuttu herhalde video çektiğimi. Annem de yaşlı birisidir. Onun elinde elinde. Anam. Yandım. Reklam videosu izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aycı baba niye ölüyorsun Aycı baba? Aydan gelmesin sen ya, büyük babam benim. Benim büyük babam aydan gelmiştir arkadaşlar. Bakın bu benim aydan gelen büyük babam. Kendisi pro'dur. Bu sefer de para harcayalım ya. Paramız bitecek. Oynamak önemli. Paramızın gitmesi değil. Aya gidiyoruz arkadaşlar. Ulan aya çıktık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklamı geçtik. Hemen al hepsini, hepsini al, hepsini, hepsini. Hepsini al ya. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.